Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni etkinlik yeni etkinlikleri deniyoruz. Gördüğünüz gibi hiper şarj etkinliği, sonrasında savaş arenası, tek hesaplaşma şeydi. Bu etkinlik, bu etkinlikleri deneyeceğiz. <clears throat> O zaman yavaştan başlayalım. İlk önce şu hiper şarj etkinliğinden başlayacağız. Şimdi şöyle bir girelim bakalım. Arkadaşlar video baya bir iyi olacak. Kaçırmayın bence. Şimdi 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 şimdi. Yani ismi ne lan bu karakteri? İyi karakter ama. Öyle biliyorum. Bir kit oynamayı bilmiyor. Nasıl bir şey lan bu? Kit oynamayı bilen mi olur? Arkadaşlar yani kit oynamayı bilenler lütfen şu abone tuşunu patlatsın. Yani kırın şu abone tuşunu, like tuşunu, yani normal dediğim yani yumruk atmayın yani. Anneniz sonra sizi, yani sonra anneniz bana der nasıl bir video bu falan diye. <clears throat> Normal sakince o güzel parmağınız ile like tuşuna ve abone tuşuna basmayı unutmayın. Şu an yenildik ama neyse. İlk önce bu hiper şarj etkinliğini denedik. Bir aradan çıksın bu. Hoppa çıktı. Şimdi savaş arenası. Bunda bence en iyi Spike der ya. Bir Spike alalım arkadaşlar. Deneyelim bakalım nasıl bir şey. Ne arkadaşlar? Bir dakika şarjı takacağım arkadaşlar. Bir böyle dursun bu. Şarjı Bir dakika arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Videonun birkaçını gösteremedim. Yani işim çıkmıştı, geri döndüm. Şimdi şurada baz var. O buraya gelmeyecek. Ha arkadaşlar yani ben oynamadım. İşim vardı, hani böyle A F K bıraktım. Baktım yeniliyoruz. Ben dedim ne yenilmesi lan? Hayırdır size.
Ama gerçekten de yeniliyoruz. Lan iki kuleyi yok etmişsiniz lan. Yazıklar olsun lan. Yazıklar olsun lan. Sanki ben de yakın dostum gibi. Ya öf, kaybettik. Arkadaşlar bunu da kaybettik. Yani ben bir şey demiyorum. Aa. Arkadaşlar bunu da kaybedelim. Tek hesaplaşmada yanınızdayım. Hemen bunu kaybedip geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yine yanınızdayız. Kaybettik. Kaybettim, geldim maçı. Şöyle bir dakika. Şimdi tek hesaplaşmayı deneyeceğiz. İnşallah bunu kazanırız. Şöyle bir girdik. Arkadaşlar yani etkinliklere sonunda puan vereceğim. Beklemede kalın. Bu, bugünler sıkı sıkı video geliyor. O yüzden o güzel parmaklarınıza bir abone beklerim. Şöyle <clears throat> şurada bak Brock var. Brock kes kes kes. Kesemedik. Biz kesileceğiz. Şöyle bir kestik. Şunu bak şurada Edgar var. Edgar hayır lan. An. Şöyle. Şöyle. Hayır. Sen vuramazsın. Oy, ne yaptın lan orada? Kit kit yapma. Kit. Abi yapma ya. İ- Üçüncü olduk. O da iyi, o da iyi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Etkinliklere puanım on üzerinden bir altı. Ne desem ya, bir altı. Sonra bir şu kutuyu açalım. Gizemli. O kadar heveslenmiştim. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videonun sonuna geldik. Bye bye.